Ama önce, hiç akşam yemeğinde mantar yediniz mi? Bazıları için mantar tutkudur. Doğanın bizlere sunduğu en taze yiyecek seçeneklerinden biridir. Mantarlar gübreyle büyür ve bu gübreyi hazırlamak başlı başına bir bilim gerektirir. At gübresi ve samanla başlanır. Hava ve nemin doğru dengede olması çok önemlidir. Çünkü mantarın büyümesi için ikisine de ihtiyaç vardır. O yüzden mantar üreticileri yığındaki havanın dışarıya çıkması için düzenli olarak çevirmeliler ve her hafta günlük olarak sulamalılar. Bu birçok kimyasal ve biyolojik hareketi dışarı atar. Amonyak formlar ve mikroorganizmalar ısıyı serbest bırakarak büyür ve çoğalır. İyi gübrenin yüzde iki oranında nitrojen içeriğe ihtiyacı vardır. O yüzden çiftçiler tavuk gübre formunda nitrojen ilavesi yaparlar. Aynı zamanda alçı taşı eklerler. Bu gübrenin yapısını geliştiren ve ekşiliğini alan bir çeşit mineraldir. İki hafta sonra sulandırma, havalandırma ve karıştırma işlemi için gübrelemeye girer. Gübre dışarıya çikolata kahverengisi şeklinde çıkar ve amonyak kokar. Daha sonra böcekleri ve böcek yumurtalarını öldürmek için pastörize edilir. Gübre sekiz saat boyunca elli sekiz derecelik bir ısıya tabi tutulur. Daha sonra da beş gün boyunca kırk beş derecede muhafaza edilir. İşlem bittikten sonra ısı yirmi beş dereceye düşürülür. Mikroorganizmalar amonyağı nitrojen proteine döndürdükten sonra mantar besleyici hale gelir. Gübre sonunda hazırdır. Sonunda çiftçiler mantar miselyum aşılanmış buğday tohumlarını ekerler. Mantar kökü gibi davranan bir bitki. Toprak ve turba katmanı gübrenin üstüne çıkar. Miselyum suyu topraktan, besleyici maddeleri ise gübreden çeker. Yaklaşık iki hafta sonra küçük mantarlar büyümeye başlar. Hızlı büyürler. Her yirmi dört saatte ölçülerini ikiye katlarlar. Yeşil bitkilerin fotosentez için gün ışığına ihtiyaçları vardır. Fakat mantarın buna ihtiyacı yoktur. İhtiyacı olan şey havadır. Çünkü oksijen alırlar ve karbondioksit verirler. Yeşil bitkilerse bunun tersini yaparlar.
Sadece üç gün sonra mantarlar tamamen büyümüş ve hasat için hazır hale gelmiştir. Toplayıcılar kökü sökmemek için dikkatli olmalılar. Çünkü bozulmamış bir şekilde bırakılırsa yaklaşık her üç haftada bir üçten beş güne kadar mantar filizlenebilir. Filizlenen mantarların büyüme işlemini durdurmak için yarım saat boyunca neredeyse dondurucu soğuklukta olan soğutuculara konması gerekir. Paketleme bölümünde mantarlar tartılır ve kaba yerleştirilir. Makine mantarların nefes alabilmesi için plastik kaba bir dizi delik açar. Bu işlem mantarlara daha uzun bir hayat sağlıyor. Mantarlar ertesi gün mağazalara dağıtılana kadar dolapta kalıyor. Gübreleme işleminden süpermarket raflarına ulaşma safhasına kadar on iki haftalık bir süreç geçiyor.